Dün Sayın Cumhurbaşkanımız e, özellikle kara alanda yapmış olduğumuz petrol, doğalgaz arama faaliyetlerinin neticesinde ortaya çıkan bazı keşifleri kamuoyuyla paylaşmıştı. Geçtiğimiz yıl bildiğiniz gibi Türkiye tarihinin en büyük keşfini, yine geçtiğimiz yıl dünya genelinde de derin deniz offshore aramalarında en büyük keşfi hamdolsun açıklamıştık. dört yüz beş milyar metreküplük. Türkiye Petrolleri sadece denizde arama, üretim faaliyetleri yapmıyor. Uzunca bir süredir karada da arama faaliyetlerine ağırlık vermişti. Onların da meyvelerini hamdolsun almaya başladık. Son bir ayda yaptığımız yeni keşiflerle gerek Güneydoğu'da gerekse Trakya'da günlük altı bin sekiz yüz varillik bir üretim artışı sağlamış olduk. Geçtiğimiz yıl ortalama üretimimiz elli bir bin altı yüz varil idi petrolde. Bu yıl bu keşiflerle birlikte altmış bin varil üstüne çıkmış olduk. Ee, hedefimiz iki bin yirmi üç yılında inşallah yüz bin varil hedefe çıkmak. Bu son e, Karadeniz'deki keşif hariç, yani mevcut karadaki sahaları kastediyorum. Tabii enteresan olan bir başka tarafı da geçmişte aranmış ama bulunamadığı ifade edilerek betonlanmış sahalara da talimatımızla son birkaç yıldır üzerinde özel olarak çalışıyor idik. Hamdolsun oradan da netice almaya başladık. Ee, bu şekilde kapatılmış bir kuyudan e, yaklaşık dört beş bin varillik bir üretim sağladık.